Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün kilolu hamileler için üçüncü videomuz geliyor. Bu videoları sırayla yapmanız çok çok önemli. Yani ilk videoyla başlayın, önce bir seviyenizi belirleyin. Sonrasında kolay geldikçe size ikinci video, üçüncü video olarak devam edebilirsiniz. Bu serinin devamı gelecek, biliyorum çok beğendiniz. Çünkü amacım sizlere daha doğru, daha güzel bir şekilde hamilelik yaşatmak. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Şimdi üçüncü videoda büyük bir yastığa ihtiyacımız var. Başınızın altına koyduğunuz yastık da olabilir. Çok küçük olmasın. Bir yastığımız olacak. Ben karnıma topu koyuyorum ve hareketlerimize hemen başlıyoruz. Evet, olduğum yerde şöyle bir ısınmayla başlayalım. Bacaklarımı biraz açıyorum. Kaçıncı ayda olduğunuz, kaçıncı haftada olduğunuz hiç önemli değil. Önemli olan doktorunuz izin veriyorsa egzersiz yapmanıza kontrollü bir şekilde kendinizi deneyimleyerek önce videoyu izleyin. Sonrasında size uygunsa egzersize başlayın lütfen. Şimdi kollarımı uzatıyorum, çekiyorum. Uzat, bacaklar açık. Kalçadan biraz geniş açın lütfen. Kolları uzatın. Isıtalım vücudumuzu. Bu egzersizden önce ısınma yapmama gerek var mı diyorsunuz? Hiç gerek yok. Zaten içerisinde ısınma ve soğumayı yapıyoruz. Yeterli ölçüde. Hiç merak etmeyin. Şimdi kollar uzun. Yukarı, bir sağ, bir sol. Yukarı aşağı. Adıma devam ediyorum bu arada. Tüm vücudumuz bir ısınsın. Küçük küçük adımlar. Bacaklar açık, kollar uzun ve gergin. Omuzlarımı sıkıştırmıyorum. Nefes. Al nefes, ver. Burundan alıp ağızdan veriyoruz nefesi. Küçük küçük adımlar. Devam. Son kez. Evet, şimdi bacakları biraz daha açıyorum. Şöyle bir sağa esniyorum. Ortaya geliyorum. Nefes alıyorum. Sola. Bir sağ bir sol. Nefes al. Ver. Al nefes. Nefes. Dik duruyorum. Yana esniyorum. Bir bacağım düz, diğeri döndüğüm yöne doğru bükülü. Aynı aynı anda bükmeyin lütfen. Bir sağ bir sol. Nefes al, ver.
Nefes, güzel. Bu egzersizleri yapmamızdaki amaç ilk aylarınızda, yani ilk ikinci ayda olabilirsiniz, üçüncü ayda olabilirsiniz. İzin aldığınız sürece, yani riskli bir durumunuz yoksa gebeliğinizde egzersizlere başlayabilirsiniz. Amacımız bu süreçte birinci ve ikinci trimester'da biraz daha kilo vermemiz kolay oluyor. Ve toparlanmamız da öyle. Son trimester biraz daha ağırlaştığımız için zor ama yediklerimize de dikkat edersek hiçbir şey zor değil bizler için. O yüzden hem hareketli olalım, hem yediklerimize dikkat edelim, hem de sağlıklı güzel bir gebelik geçirelim. Son sağ, son sol. Güzel. Şimdi bacaklarımı kapattım. Yastığımı alıyorum. Evet, böyle pofuduk bir yastık. Şimdi dizimin arasına koydum. Şöyle kasıklara kadar getirin. Dizinizin arasında sıkın, bırakın. Sık, bırak. Burada iç bacak kaslarını hissedeceksiniz. Özellikle iç bacaklar çok sarkıyor. Özellikle biraz da kilolu kaldıysak hamile daha da çabuk deforme olabiliyor. Bunun önüne geçmek için çok sık tabii ki bu hareketleri yapmayın. Kasılmaya da sebep olabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde, yani oturdum ben bunu işte üç dakika beş dakika yapayım gibi, işte oturduğum yerde televizyon seyrederken işte çember sıkanlar var. Çemberi hiç önermiyorum zaten bacak sıkmada. O yüzden o daha fazla zorlaştırıyor çünkü. Küçük top veya yastık çok ideal oluyor. Şöyle hafif sıkıp bırakalım. Sık, bırak. Sık, bırak. Gün içerisinde her gün yapabilirsiniz ama yirmi çarpı iki gibi. Yani yirmi tekrar iki set olabilir. Çok fazla üzerine çıkmayalım. Al nefes, ver. Sürekli oradaki kasları böyle ufak ufak uyaralım. Ama çok yoğun bir şekilde değil. Her şeyin fazlası zarar biliyorsunuz. Küçük küçük sık. Dizimin iç kısmıyla sıkıyorum. Nefesle beraber. Ver. Al, ver. Al, ver. Al nefes. Al nefes. Son üç, iki, son kez. Güzel. Şimdi yastığı aldım. Şöyle bir bacakları sallayın. Evet, harekete devam ediyoruz. Bacakları açtım. Yastık elimde. Sağa dönüyorum. Kalçam sabit. Sol. Burası yan karın kasları için önemli. Yani kalçamızı sabit tutuyoruz. Üst gövdeyi hareketlendiriyoruz. Yastığı bir sağa bir sola doğru, sanki elinizde bir tepsi tutuyor gibi. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Tam göğüs hizasından, ne çok yukarıda ne çok aşağıda. Yanları hissedeceksiniz zaten. Al nefes.
Başımı da aynı yönde çeviriyorum. Kesinlikle diğer yönde ya da tam ortada kalmıyor. Omurga nereye gidiyorsa başım da o tarafta. Yastık gitgide ağırlaşıyor. İkinci videoda biliyorsunuz su şişeleri kullanmıştık. Küçük su şişeleri. Belli bir süre sonra gerçekten ağır oluyor. Burada hareketleri biraz daha uzun yapıyoruz. Neden? Yağ yakımını arttırmak için. Yani kısa kısa hareketler değil, böyle bir dakikaya geçecek şekilde yaparsak daha da etkisini görüyoruz. Mutlaka dersten önce bir şeyler atıştırmış olun. Ne çok tok karna ne de aç karnına hamilelikte egzersiz önermiyorum. Çok tok olmayacağız. Midemiz dolu olmayacak. Böyle ders öncesi hafif bir şeyler yemek çok iyi hissettirir. Hem enerji ihtiyacımız var. Son sağ, son sol. Güzel. Yastığı şöyle bırakarak dinleniyorum. Dinlenirken adım atmaya devam ediyorum. Yürüyüş videolarımızda da biliyorsunuz sürekli bir adım atıyoruz. Ee, yaklaşık böyle iki bin üç bin adımlar var. beş bin üzerinde adımlarımız da var tabii. Seviye seviye. Her gün yürüyüş yapmanız çok önemli. Sadece bunu yaptım bitti değil. Bu videoyu sabah yapıyorsanız akşamına da mutlaka bir yürüyüş, dışarıda yürüyemiyorsanız videolardan mutlaka faydalanın. Şimdi kolları uzatıp çekiyorum yine. Biraz daha adımımı hızlandırdım. Adımlarımı kalçadan geniş açmıyorum ki normal yürüme hızında. Dışarıda tabii bu kadar tempolu yürüyemiyorsunuz. Cadde geçme var, işte insanlar karşınıza çıkabiliyor. O yüzden videolardan mutlaka haftada iki üç gün faydalanın yürüyüş videolarından. Kendinizi daha iyi hissedersiniz gün içerisinde. on, dokuz, parmakları aç kapa, eklemler çalışsın. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Şimdi kolları salladım ve tekrar yastığımı aldım. Burada ne yapıyoruz? Şimdi yastık elimde. Kollarımı yukarı kaldırdım. Nefes aldım. Şöyle yandan görün beni. Bacak arasına doğru. Al nefes, ver. Kalçamı geri iterken asla dizlerimi böyle öne itmiyorum. Popo hep geride, arkaya bakıyor. Nefes al. Al nefes, ver. Al, ver. Al nefes. Al nefes, ver.
Geriye doğru itin kalçanızı. Kollar, sırt aktif, kalça, bacaklar hepsi bir arada. Al nefes. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Şimdi yine yastık elimde. Şöyle tutuyorum, yürümeye devam. Bu sefer yan. Hafif sıkın yastığı böyle elinizde. Sıkabildiğiniz kadar. Dirsekler açık olmasın. Kolları aşağı indirin. Yana doğru yürüyorum. Yan adım atarak bir çizgi düşünün. O çizgide gidip geliyorsunuz. Biraz daha hareketleniyoruz. Bu üçüncü videoda. Her videonun ayrı etkisi var tabii ki. Farklı kasları çalıştırıyoruz. Kendimizi daha iyi hissediyoruz. En önemlisi bu zaten. Kendimiz için bir şeyler yapıyoruz. Evet. Şimdi ortada kaldım. Burada yastık önümde. Şimdi kalçayı geri veriyorum. Şöyle önümde sallıyorum. Al nefes, ver. Kalçamı hiç oynatmıyorum. Kalça arkada sabit. Dizler hafif bükülü. Yandan iyice bakın bana. Sırtım düz. Bir aşağı, bir sağa bir sola. Aşağı bırakıyorum. Kolları saldım. Yastığı bu şekilde tutuyorum. Aynalardan da görebilirsiniz beni. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Çok iyi. beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Yastık yine elimde. Evet. Şimdi burada yürürken sıkarak bir sağıma alıyorum, bir soluma. Adım atmaya devam. Her video, dediğim gibi bu üçüncü videoda biraz daha tempoyu arttırıyoruz tabii ki. Artık birinci videoda alıştınız hareketlere. İyice e, her videoyu bu arada E, haftada mesela diyelim üç video peş peşe yapmayın. Bir videoyu bir hafta, hatta on beş gün, iki hafta kadar haftada iki üç olacak şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi yürüyüşlerle destek alın ve ayınıza göre egzersizleri de mümkün olduğunca esneme yapabilirsiniz ya da pilates egzersizlerinden yapabilirsiniz. Bunlar bize ekstra dersler olarak, yani haftanın iki veya üç günü aynı videoyu mutlaka yapın. Kolaylaşana kadar unutmayın. Yani ben buradan başladım, birden başladım değil, seviye seviye kendinizi iyi hissettikçe belki bir ay yapacaksınız bir videoyu ya da bir video size daha cazip gelecek. Yastık elimden kayıyor yavaş yavaş. Ağırlığını ben de hissediyorum. Son. Şimdi biraz kollarımız dinlensin. Biliyorum çünkü kollarda da yağlanma var. Şöyle bir sallayalım kolları. Yastık bacak aramızda. Kolları böyle öne geriye. Bir yudum su alın lütfen. Yanınızda su olsun. Bu arada dinlenirken. Nefes. Evet. Şimdi küçük küçük adımlarla sıkıyorum. Eller yanlarda kalsın. Minik minik yana doğru gidiyorum. Sıkıyorum. Evet, sıkarak küçük küçük adımlar atıyorum. Sıkıyorum. Evet, sıkmaya devam. Bacak arasında hissedin. Bu sıkma hareketi gerçekten hem keyiflidir, çok zorlamaz. Özellikle yastıkla yaparsanız. Ben bayağı terledim bu arada. Bilmiyorum sizde durumlar nasıl? Küçük adımlar. Hiç yastığı düşürmeyin bacak arasında. Minik minik atıyorum. Görüyorsunuz yarım adım şeklinde. Pelvik kaslarını da burada çalıştırıyoruz ki hem güçlensin, idrar kaçırmayalım. Hamilelikte biliyorsunuz olabiliyor ya da doğum sonrası olabiliyor. Bunun önüne geçmek için bu hareket çok çok etkili. Küçük küçük adımlarla pelvik taban kaslarını şöyle bir hissedin. Tuvaletiniz gelmiş de sanki bacaklarınızı birbirine yapıştırıyor gibi. Küçük küçük devam. Son kez. Güzel. Yastığı bıraktım. Bacakları şöyle bir açalım. Şöyle bir yastık yanımızda dursun. Hem kolumuz hem bacağımız. Bacağımı açtım. Ayak parmak uçları dışa bakıyor. Eller kasıkta, nefes al. Küçük küçük yaylan. Çok ayağa kalkmıyorum. Dik durmuyorum. Hafif hafif yaylandırıyorum aşağı kendimi. Hem şu iç kaslarımız rahatlasın. Hem kalçamız çalışsın. Bacaklar çalışmaya devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. Şimdi şöyle bir yana tekme atalım. Dizimi büküyorum, fırlatıyorum. Bir sağ bir sol. Güzel. Kalça çok oynamıyor. Biraz popoyu sıkın. Karnınızı öne gevşetmeyin. Karın kaslarımız da aktif burada. Nefes. Omuzlarımız rahat. Ellerimi böyle tutarken omuzlarımı böyle yukarı kaldırmıyorum. Omuzları bastırmıyor aşağıya. Rahat bırakın kasları. Yana tekme atıyorum. Sağ sol. beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Şimdi yastığımı tekrar aldım. Burada. Kalçayı yine geri iteceğim. Dizlerim hafif bükülü. Yastığı yüzüme doğru. Başım aşağıda değil, yüzüme doğru yastık. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Dirseklerimi açmıyorum. Kalça geride, sırt düz. Nefes al, ver. Al, ver. Tam yüzüne getir. Al. Şimdi ayağa kalk ve devam et. Kalça sıkı. Karnını öne devirmiyorsun. Düz duruyorsun. Karın içeride. Yani karın kaslarını hisset. Sıkmak, kendini böyle nefessiz bırakmak anlamında değil. Kasları şöyle bir toparla. Bunu hissedeceksin. Gevşetme yani dışa doğru. Karnın ne kadar büyük olursa olsun hiç önemli değil. Al nefes yüzüne doğru. Şimdi tekrar kalçayı indiriyorum. Devam ediyorum. Al, ver. Al, ver. Al, ver. Burada kollarını iyi hissedeceksin. Al nefes, ver.
Şimdi kalçayı tekrar kaldırıyorum. Bir on tane yapıyorum. sekiz, karşıya bak, kalça sıkı. altı, beş, dört, üç, iki, son. Güzel. Bayağı bir ağırlık çalıştık. Evet. Şöyle bir kolları sallayın. İşte ağırlık kaldırırsam sorun olur mu? Bebeğime zarar verir miyim? Düşünmeyin lütfen. Çünkü buradaki egzersizlerde eğer gebeliğinizde bir risk yoksa, bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Çok önemli çünkü. Bir riskiniz yoksa bu yastık bir kilo, yarım kilo ağırlık kaldırmak ya da iki kilo ağırlık kaldırmak, daha önce spor yapıyorsanız hiç sorun değil. Ya da yeni başladıysanız küçük ağırlıklarla, küçük bir yastıkla da yapabilirsiniz bunu. Yeter ki kaslarımızı aktif tutalım. Şu an hissediyorsunuz zaten o gerginliği. Son kez. Evet, bacakları salladık, kolları salladık. Şimdi tekrar yastığı aldım. Yine bacak arasında. Bu sefer çok sıkmayacağım. Sadece eller yanlarda. Şöyle küçük küçük parmak ucuna kalkın inin. Nefes al ver. Burada böyle çok bastırmayın. Nefessiz kalacak, kendinizi kasacak kadar değil. Küçük küçük hareketler. Ver. Al nefes. Sadece topukları kaldır. Çıplak zeminde yapıyorsanız tekrar hatırlatıyorum, ayakkabı giyiyorsunuz. Eğer halı üzerinde yapıyorsanız ayakkabıya gerek yok ama rahat ediyorsanız tabii ki giyebilirsiniz. Çorapla da yapabilirsiniz. Ama çıplak zeminde önermiyorum çorapla. Kayma olabilir çünkü. Son kez. Güzel. Yastığı yine elime aldım. Burada sabit duruyor bacaklar. Kollarımı kaldırıyorum geriye. Hafifçe büküyorum. Aşağı bırakıyorum. Nefes aldım. Dirseklerimi kapalı tutmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Aldım. Geriye verdim. Aldım. Burada sırt yağlanması yaşıyorsanız gerçekten bu hareket birebir. Al nefes. Dirsekler kapalı. Hem kolların arkası için sarkan bölge hem de sırtımız için yastığı böyle alıp arada oturduğunuz yerde de bunu yapabilirsiniz. Çok çok etkili. Sırtımızın yağlanmaması için. Kendini hemen bırakıyor çünkü üst gövde. Al, ver. Al nefes, ver.
Son üç, iki, son kez. Güzel. Şimdi yastık önümde. Şöyle sallıyorum. Şöyle hafif kalçayı da geri itin. Küçücük dizleri bükün. Aynadan görüyorsunuz beni. Bu sefer yastığı yanlardan tutuyorum. Sanki beşik sallıyor gibi. Bir sağ bir sol. Al, ver. Kalçamı geri itiyorum ki dizlerime yük binmesin. Bunu unutmayın lütfen. Al nefes, ver. Kollar çalışsın. Al, ver. Son kez. Güzel. Şimdi yastığı bıraktım. Şimdi olduğumuz yerde dizlerimizi yanlara açalım. Bir sağ bir sol. Ben terledim. Sizde bilmiyorum durum nasıl. Eminim sizde de vardır hareketlilik. Ama böyle terlemek güzel. Hem kontrollü ilerliyoruz hem çok zorlanmıyoruz. Zorlansak da ufacıcık bir şey olmaz. Sonrasında alacağınız keyfi düşünün. Evet, tatlı bir yorgunluk olacak ama enerjiniz daha da artarak gün geçtikçe güçlenerek devam edecek. O yüzden böyle küçük ağırlıklar kullandırıyorum ki kaslarımız da güçlensin. Dizi kaldırabildiğin kadar eline dokun, yanlara doğru açıyorsun tabii dizi, öne doğru değil. Karnımızın burada bize ne kadar izin verdiği de önemli. Son kez. Güzel. Şimdi sağ kol sola doğru esne, sol sağa doğru. Kolları bayağı yorduk bugün. Bacaklarla beraber. Al nefes, ver. Nefesi hiç unutmuyorsun. Nefes tutmak yok. Çok çok önemli. Nefes alıp vermek egzersiz sırasında.
Son sağ. Son sol. Şimdi eller yanlarda. Kalçayı çeviriyorum. Sağdan sola doğru. Nefes al ver. Çevir kalçayı. Tam tersi yöne çeviriyorum. Son kez. Güzel. Şimdi sağ kolu aldım. Göğsüme doğru yaklaştırdım. Omzumu indiriyorum. Rahat bırakıyorum. Bastırıyorum göğsüme. Nefes al ver. Kollarımız rahatlasın. Sırtımız. Şimdi diğer kol. Bastırdım. Evet. Kendimizi iyi hissediyoruz. Şöyle kolları bacakları sallayın. Egzersizi tamamladık. Ben bayağı terledim. Umarım sizde de böyle bir hafif bir terleme olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Düzenli yapmaya dikkat edin lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.